Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Tek bölümlük oynayacağım bir oyuna daha hoş geldiniz. İlk defa bir Lego oyunu çekiyorum. Bu oyunun adı Lego Racer. Evet, yani oyunun çıkış tarihi bin dokuz yüz doksan dokuz. Ee, galiba o firmanın yaptığı ilk yarış oyunu diye tahmin edersem. Ee, biraz sesi kıssam mı diyorum. Kısabiliyor muyum? Böyle mi? Yok. Tamam, boş ver, boş ver hadi. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunu size tam olarak göstereyim. Şimdi arkadaşlar, bu oyunda istediğiniz arabanızı kendiniz yapıyorsunuz ve rakiplerinize karşı yarışıyorsunuz. Rakipleriniz derken rakiplerinizi yani böyle yeniyorsunuz yeniyorsunuz. Onların isterseniz yendiğiniz rakiplerin araçlarını da açıyorsunuz. Ama ben bu oyunu bitirdiğim için bunları daha ayrıntılı gösteremeyeceğim. Şimdi son, oyunun sonunda da bunu yeniyorduk. Evet, şimdi bu yolda bastığımızda da istediğiniz arabaları buradan tasarlayıp yapabiliyorsunuz. Ben burada yaptığım arabaları size göstereceğim. Mesela bu benim kendi arabam Kutay. Bunu bir iki sene falan önce yapmıştım, yüklemiştim yani ilk. Ondan sonra Cowboy Kutay var. Ha, Atıl Spora. Bu abim, abimle beraber oynadığım için abim de yapmış. Ee, maceracı Kutay, Yarasa Kutay, Yerli Kutay, Yerli Atıl. Oh, Roket Atıl. Atıl normal, ee, Roket Kutay. Oh, bak işte bu benim favorimdir, ben bunu kullanacağım. Şimdi arkadaşlar, e, isterseniz, ha yok yok bu değil. Şimdi arkadaşlar isterseniz, e, bakayım. Ha, isterseniz buradan kendi karakterinizi yaratabilirsiniz. Mesela ben buradan bir şey yapacağım, dur. Ne yapayım mesela? Bunu ekledin, bunu ekledin, bunu ekledin, bunu ekledin. Tamam, böyle istediğiniz gibi böyle yaptınız. Sonra buraya basacaksınız. Adınızı buradan yazacaksınız. Mesela ne, ne yazayım, hadi Power Blocks yazayım, hadi bakalım. Ondan sonra Build Car. Hı. Şey, ondan sonra buradan, e, aracınız ne çeşit olsun, ne çeşit olsun yani. Böyle aracınız mesela yarışa uygun mu olsun, uzay aracı mı olsun, e, orta çağ aracı mı olsun, korsan aracı mı olsun, ya, e, bunu nasıl deniyorsa artık yerli aracı mı olsun, yarasa aracı mı olsun, e, maceracı arabası mı olsun, e, keşif arabası mı olsun, yoksa galaksi arabası mı olsun, yoksa roket arabası olsun mu? Yoksa normal Lego'dan mı olsun? Ben buradan seçiyorum. Mesela hadi yarışa uygun olsun dedim. Build'a bastım. Böyle istediğiniz gibi. Hadi bunu nasıl ekliyoruz? Böyle falan değiştiriyorsunuz. Ben burada fazla ayrıntılı bilmiyorum ki. Bak buradan böyle değiştiriyorsun. Ok tuşlarına basınca da böyle. Böyle mouse'la seçiyorsunuz. Ha, böyle seçiyorsunuz, tamam.
Heh, tamam böyle. Mesela şunu böyle ekliyorsunuz. Böyle. Hop. Önünü böyle kapamış olduk. Tamam, yani böyle ekliyorsunuz. İsterseniz öbür araçlardan parçalar da ekleyebilirsiniz. Yani bu. Ondan sonra buraya başladık. Yok. Bunu şey yaptık. Boşver, ben oluşturmadım. Ben böyle roket kutayla şey yapacağım. Mesela oluşturduğunuz arabayı test sürüş yapabilirsiniz. Bir an var sesim kısıldı, anlamadım ki. Ha, şimdi arkadaşlar böyle. Şimdi size bir anlatayım. Oo, oraya çıkamadım bak. Dikkatli olmalısınız. Ne dikkatli olacak bir şey yok burada, yanlış söyledim, boş ver. Şimdi bu beyaz alınca arkadaşlar böyle aldığınız, mesela bu yeşil arkadaşlar hızlanmayı simgeliyor. O beyaz aldıktan sonra gücünü iki katı fazlasına çıkartıyor. Yani böyle hop, boşluk tuşuna basınca e, aktif edebiliyorsunuz. Ondan sonra buradan gidelim. Hop. Bu sarı arkadaşlar düşmanın arkasına yağ bırakıyorsunuz. Ondan sonra kırmızıyla düşmana ateş ediyorsunuz böyle. Yeşille zaten hızlanıyoruz. Bu beyaz alınca gücünü iki kat fazla çıkartıyor. Bunu daha önce anlatmıştım. Evet, şu mavi arkadaşlar kalkan. O beyazı ne kadar alırsanız o kadar süresini uzatır kalkanı. Neyse. Oh, benim ses sesim gidiyor. Anlamadım ki. Bir saniye. Sesimin gitmesi ilginç. Çok ilginç. Heh, tamam, o düzeldi, tamamdır. Bir an kapattım işte, şey yaptım. Heh. Evet. Hayır, nedense takılıyor. Anlamadım ki. Böyle değiştirin. Oo, bu hiç olmadı. O zaman şu sesler açık kalsın. Tamamdır. Ve sesi kapatıp açınca oluyor. Heh, tamamdır. Bu olmadı ama. Şimdi arkadaşlar, e, Circuit Race'e basınca böyle senaryoya göre oynuyorsunuz. E, böyle senaryoya göre oynuyorsunuz. Ben senaryoya göre oynamasam daha iyi olacak. Senaryoya göre oynayayım o zaman. Hadi bakalım. Önce bu korsandan başlayalım. Roket kutayla. Hop. Evet, karşımızda artist bir korsan. Ben bu kumsalların hakimiyim diyor. Sen bu e, maçı kazanamayacaksın gibilerinden diyor. Har har diyor. Ben har har kelimesini senin bir şeyine sokacağım şimdi. Bak arkadaşlar, ok tuşunun yukarısına iyice bastınız mı e, hızlanması gelecek de her zaman yapamıyorsunuz bunu. Yapamadım, yok ya. Bu oyunu sana yedirtmem arkadaş.
Bu maçı sana yedirtmem. Hadi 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 hadi. Anam. Hadi hadi gel buraya kor çakma korsan hadi. Burası yedek ya. Ana hızı, hızı kaçırdım lan. Gene kaçırdım. Neyse en azından o korsana geçebildim. Oh man. Korsan daha bana anca yetişirsin sen. Ulan bir hız çıkaydı iyiydi ya. Oo bak ekstra bir kalkan var da ben bak hızı sonuna kadar yaptığınızda böyle hop. Woohoo. Evet, üçüncü tur son turdur arkadaşlar. Evet, arkadan şöyle bırakalım. Umarım takılırsın. Şu kestirmeden gidelim. Hop. Hop. Hadi bakalım. Bu da son turda. Hop. Evet. Kendi adamımız ve dans ediyor. Bak bu, bu, bu çok iyi. Ay. Ya da ben senaryoya gitmeseydim keşke ya. Vallahi. Çıkayım mı? İkinci bölüm. Evet ya, yüklerken sesim gidiyor, bunu fark ettim. Ulan hızlanamadım, neyse. Hoppala. Hadi hadi hadi. Ya ulan. O hızı kim aldı var ya. Bak bu maç, bu oyunu, bu maçı sana yedirtmem korsan. Çakma korsan. Sen de o ay, anam. Hayaletine sokayım. Çok hızlı ilerle. Hız patlaması bu. Hadi böyle virajlarda hiç sıkıntı olmuyor. Bu bayağı bir güzel bir Lego oyunu. Hadi bakalım.
Yalnız bu benim şimdilik işime yaramaz önümde birisi olmadığı için. Ama bu yarar. Ulan hız kaçtı var ya. Hız kaçtı lan. Allah. Heh, işte bu. Aha, işte budur. Bu aracı seviyorum. Hadi bakalım. Hadi şu maçı bitirelim de çıkacağım ben. Burada hiç gizli bir yer var mıydı acaba? He? Çok merak ediyorum. Ve bitti. Evet, şimdi arkadaşlar single race'e geldim. Şimdi bak size son bölümü bir göstereyim. Bak bunu yenerek zaten o aracı açmıştım. Roket kutuyu. Oh, kendim yaptım. Evet, bunda zaten tek bir bölüm var, o da bu son bölümde. Yani bu bölümleri hep geçtikten sonra bunu açabilirsiniz yani. Evet, bakın. Evet. Bak, bakın şimdi. Evet. Evet. E, yalnız hey man. Sesim bayağı gitti, yok ya. Neyse. Ya yankılandı çok kötü. Ben konuşmayayım. Neyse. Hadi bakalım. Hoppala. Hop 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 hop. Wow. İşte bu çok iyi. Anam. Hadi gazla. Hadi hadi. Evet. Birinci tur bitmiş bulunuyor. Allah. Evet. Şunu al. Hadi. Hoppala. Ana. Ulan ters döndük var ya. Ana geçildik. Vallahi billahi geçildik. O ters döndürenler utansın. Hadi. Ana. Ulan. Anaza. Hadi. Hadi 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 hadi.
Hadi hadi. Evet. Hadi. Şunu geçmeliyim. Bayağı geçmeliyim. Hadi hadi hadi. Evet. Ve benimdir. Huhu. Ha, girdim ha, girdim. Neyse ben kapatayım ya. Ses bayağı kötü oldu. Hadi görüşürüz arkadaşlar.